Selamünaleyküm. Bugün babalarla evlatlar arasındaki ilişkiye değineceğim. Daha doğrusu o mesafeli duruştan bahsedeceğim. 90'lı yıllarda çocuk olmuş belli bir kesim babasından ve atasından gördüğü şekilde evlatlarına karşı mesafeli duruş sergiliyor. Ama şunu gözden kaçırıyor. Mesafeli duruş ayrı bir şeydir, saygınlık ayrı bir şeydir. Biz o mesafeyi korumak için çocuklarımızdan uzaklaşamayız. Çocuklarımızla iletişim kurmak zorundayız. Bu iletişim koparsa çocuklar kendilerine yeni bir iletişim ağı bulmak zorunda kalırlar. Bunlar cep telefonu olabilir, tabletler olabilir, yeni bir arkadaşlar olabilir. O iletişim arkadaşlarına sağlamaya çalışırlar. Tabi bu yeri gelir kötü bir arkadaşa denk gelebilir. Büyük bir risktir. Çocuklarımızı sevgiyle büyütmemiz gerekiyor. Özellikle babalar. Babalar biraz daha mesafeli durmaya çalışıyorlar ama o mesafeyi biraz abartmayalım. O kırmızı çizgiyi çok kalın yapmayalım. Her şeyin tabii ki yeri vardır. O ayrı bir konu. Ama sevgimizi göstermekten korkmayalım. Çocuğumuza sarılmaktan çekinmeyelim. Öpmekten çekinmeyelim. Ona o sevgiyi verelim. Bu bizim babalık sıfatımıza herhangi bir düşüş yapmaz. Tam tersi çocuğun bize olan güvenini arttırır. Onların gelecekteki hayatı tutunmaları sizin elinizde. Evlatlarınıza karşı mesafeniz ne kadar uzak olursa onlar da hayattan ve özgüvenden o kadar uzaklaşır. Selametle.